Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, Ben MonsteroX. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi orman Jax oynayacağız. Jax mi Jax mi artık ben okuyamıyorum. Ee, telaffuzlarımdan dolayı sürçülisan olursa affola. Ee, yavaştan bir başlayalım şöyle. Karşımda Viego var. Bakalım neler olacak. Neler bekliyor bizi. Şöyle Red'le başladık ve de saldırıyoruz bakalım. Jax bildiğiniz üzere ormanı çok kolay dönebilin. Elinde lambasıyla, sokak lambasıyla bak Tedaş. Ee, çok sağlam çar. Herkesin bildiği üzere. O yüzden bunu bir tercih ettim yani Viego'nun karşısında. Bir de yani son dakika pick'te ne alacağımı düşünemedim. Bir anda bası verdim, Jax geldi elime. Öyle almış olduk. Bakalım inşallah güzel bir video izleteceğiz sizlere. Hiç burada çarp, çarp falan kullanmayacağım. Ee, çünkü Yampir'e falan gideceğim. Viego, Viego da hızlı dönüyor ormanı. Ne diyorsun Jax? Çok konuşma ya. La çok konuşma kardeşim, bir sus amına. Ne çok konuşuyorsun. Ondan sonra o yüzden şu an çarp kullanmıyorum. Belki şu kuşlarda kullanabilirim. Duruma göre bakayım can durumuma. Aa, yok gerek yok. Güzel güzel oynaman lazım da şu Yasuo'ya bakayım. Geliyorum oraya. Oraya gelirim bak. İleride oynuyor koçum benim. Hayatının hatasını yapıyor diyecektim ama varmış. Görüşü varmış. Şuraya totem koyalım. Hmm. Hops. Selamun aleyküm kardeş. Sen beni alacaksın gibi ya. Aha, amına koyayım şey de aldı. Hop tamam, çok güzel oldu. Çok güzel oldu kanka. Adamsın.
Lan sen adamsın lan.
Vallahi ilk defa e, bu Elo'da Bronze Elo'da oynuyorum arkadaşlar bu arada. E, bu Elo'da ilk defa böyle harita kontrolü yapan bir mid laner gördüm. Helal olsun, adamsın yani. Map'e baktı geldi vallahi billahi, Allah razı olsun. Kendine bak, kill çıktı. Bak ben kill almasına bir şey demedim yani mesela. Ya gelmese ölüyordum <laughs> zaten. Bak geldi adam. Aldık killimizi, yolumuza baktık. Bak Viego'yu geri düşürdük. Şimdi ben gideyim aşağıdaki Yampiri'yi alayım bari. Bu amına kodum şeydekini aldı.
La oğlum bir sus la. Götüne sokacağım şimdi şeyi. Ne bu? TEDAŞ lambasını amına koyayım. Gitmiş TEDAŞ direğini almış amına koyayım. İnşallah gelmez ya Viego. Şunu bir alayım. Tamam, şunu alalım hemen. Selamünaleyküm. Burada bir şeyler var mı bakayım? Böyle. Geliyorum. Geleyim de oraya. Viego beni yer ya. Tamam, ben kilimi çıkardım. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Ben şöyle base koydum abi. Canım az. Viego buralarda. Ne bileyim orada gözüküyordu. Onu aldım işte. Yani çok da şey yapmamak lazım yani. Artık LoL çok kolaylaşmış arkadaşlar. Her şeyi sunuyor zaten amına. Senin ürününü otomatik ayarlıyor. Şeyi otomatik ayarlıyor.
Otomatik çağrı bekletmeyi kapatmak istiyorsanız otomatik çağrı bekletmeyi.
Otomatik seçiyor. Ne kadar güzel olmuş değil mi yani?
Ya meşhur otomatik faresi.
Ne?
O meşhur otomatik faresi değil misin sen?
Otomatik faresi.
Önceden öyle miydi ama? Biz teke teke seçiyoruz. Rün kitabı sayfası falan alıyorduk. Kitap alıyorduk amına koyayım.
Eskiden de alçıyı böyle elle mi karıştırırdınız?
Yok canım, yarrağı daldırırdı.
Böyle şeyler vardı. İtibar puanıyla ekstra <clears throat> rün sayfası alıyorduk. Onlar kalkmış yani tedavülden. Şimdi bakalım bir karşı ormana gidelim. Ben ormana... Aa bak burada kim var? Bunu yakala onu kanka. Yakala, yiyelim onu. Tamam sen siktir git, kuşlarını alacağım senin. Hmm, o şekil diyorsun. Onu çalarım. Onu da kaç flash atarım. Onu öyle. Amına. Oo. Atla. Bunu yedin ya sen. Tamam. on numara beş yıldız. Bizim Vlad biraz mallık yaptı. O W'su yok muydu bilmiyorum. Oo, şş, yanlış anlamayın ama. Ben şurayı biraz pushlayayım kanka. Tamam. <laughs> Sövecek sövecek. Anlamına girsin. Ha, tamam kanka. Aynen. Wow. Wow.
Amına kodumu çocuğu. Sana şurada pushluyoruz ki farm sana gelsin amına koyayım. Biraz ellemeseydim yani. Gene kötü bir yerde durdu farmlar ama sen mallık etmeseydin, ben orayı pushlasaydım o farmlar sana geliyordu zaten. Amına dingilini siktimin salağı seni. Küfür edince de etli oluyoruz arkadaşlar yani ben küfür etmeyeyim diyorum. Şöyle Adro gibi güzel terbiyeli e, videolar çekeyim diyorum da yani hem e, nasıl diyeyim, karakteristik açıdan öyle bir küfür etme potansiyelim çok yüksek. Dayanamıyorum. Bunlara sövesim geliyor yani. Salak amına. Bak gitti bir de öldü, <laughs> öldü şimdi bak bana nasıl sövecek. Bak, bak, bak. <laughs> Mal. Mal amına koyayım. Şöyle göstereyim de iyice kudursun. Tap kışkırtma abi. Ben şuna gireceğim de. <laughs> Bu para para. <laughs> Yazamıyorum da amına. <laughs> Sövmekten. Yazamıyorum. Mal amına. Tam mal. Yemin ederim ki mal. Tam bir malsın kanka. Diyorum Zed biraz oynamayı biliyor gibi. Bunu şey yapalım. Vur lan. Yok ölmez. Flash attı. Yumruk çak. Aa, ayıp be kardeş. Devam edelim bakalım. Şeyde, tarayıcı almam lazım. Anlaşılan. Bota gideyim biraz. Bizim bot da güzel oynuyor da yani pek karşı tarafı geriye düşürememişler gibi. Ee, bakalım. Totem attı. Yani Mordekaiser bizi öttürür şimdi. Ben gitsem beni de öldürür o. İlk item bitirmiş. Rayla'yı bitirmiş. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Rayla'yı bitirmiş. Ondan mütevellit. Yallah iki üç tane vursana şuna amına kodumun eşeği. Mal.
Ya kanka sen malsın amına koyayım. Alırdık ki orada. Sen mal gibi şey oynamasaydın bir kill çıkarır giderdik. Geri zekalı. Görüşürüz. Allah'a emanet. Dayı oğlu hop ne yapıyorsun? Öp öp. Öldün mü? Öldün. Ben vurdum ama buna. Tamam güzel. <clears throat> Okey bir de şey aldık. Shutdown aldık. Çok güzel oldu bu. Benim işime gelir. Hmm. Hmm, ne alsak acaba? Zyra da var karşıda. Ya bunu alacağım. Bakacağız. Bakacağız kanka.
Bakacağız. Kimin taşşağı daha büyükmüş.
Bakacağız. Oo, tecavüz var. Hmm.
Yeter! Yeter!
Diyecek ki hala farmlardan dolayı. Tamam, ben ormanımı güzel güzel döneyim de. Viego önde şu an bende. Ee, diğer ejdere bir dakika kaldı. Bana vuracağım ya. Ha. Tamam, Viego'yu çıkardım aradan. Çok güzel oldu. Yani yaradana sığınarak girdim orada. Şansımıza şunu vermeyin. Allah ya amına koyayım ya. Sikeyim ben ya. Siz tanışıyor musunuz lan? Geldim. Yedin onu sen ya. Ben kaçıyorum. Ejderi aldı eleman ya. Tut lan bir şey yap lan. Yok mu zehrin ananı sikeyim senin ya. Ay amına kodumun eşeği ya. Ne mal adamsın kanka. Mal amına koyayım. Tam bir mal ya. Ha, gitti aldı en azından. Şunu da hemen çarpla alayım kaçayım. Kimse görmedi. Kimse görmedi.
Kimse görmeden.
Kimse görmeden.
He, uyanık.
Ha? Kimse görmeden.
Gel ben daha ne yapayım? <laughs> Seni, o senin şaksını sikeceğim. Ne yapayım yani, denk geliyorsun amına. Ben normalde gank atmayacaktım. Mal gibi adama girdin orada. Ben de o selamun aleyküm dedim yani. Ne yapayım yani, yaptığım bir şey yok. E'yi bile tutturamadım ben sana da. Oraya ge- Oo, tecavüz. Tecavüz.
Kalite tecavüz değildir.
Yapabileceğim bir şey yok ona. Çıktı gitti la amına kodumun oğlu. Nereye gitti la? Nereye gitti bu piç? Ben Atakan'ı alalım buradan. Buraya altına gelirseniz sizi yedim söyleyeyim de baştan. Var mı öyle ittirme gibi planlarınız? Var mı kuleye vurma gibi planlarınız? Ah. Ah be. Ah! <laughs> Çok kötü oldu. Hayır. Gel ya suya geleyim. Ya suyu keserim ben de. Ha, selamun aleyküm. Hop. Nereye kaçacaksın aşkım? Ben ellemiyorum. Sağ ol ya. Alırsın değil mi? Tamam. Eşek ya. Lambalı ihtiyar, TEDAŞçı, TEDAŞ emeklisi. De adam. Hmm. Oo, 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 oo. Alma ejderi, alma ejderi, alma ejderi, alma ejderi, amına kodum alma ejderi.
Yok. Ya ne kanka, boş boş es atmayın bana ya. Geliyorum. Öyle sümkürme şey atayım. Böyle markası var mıdır acaba ya? Bakalım şöyle bir selamun aleyküm. Kaçtım mı lan? Ne ara kaçtım amına? Hop. Hop. Kaçtım. Alana ama. <laughs> Oğlum vursana şuna ya. Amına koyayım, bir can at, bir şey yap bize ya. Amına koyayım, ne yapayım ben de. Amına koyayım, bir de ona da öl. Vur lan, vur lan, korkma lan, vur lan. Vur lan. Vur lan şuna da vur lan. Vur lan. Aferin lan. Ha? Aynen kanka, o kadar gank yedin. iki üç kere geldi adam sana alt tarafı. Totem attı bir kere. Bak bak. on beş amına koyayım. on beş ya. Ya on beş ya. Bak, bak, bak sinir edeyim mi? <laughs> Bunu yapınca çok sinir oluyorlar. Bak konuşmuyorum. Chat, chat atmadan adamları konuşturdum ya. Ha, burada ward yok. Gel dövüşelim. Gelmeyeceksin mi? Tamam. Yasuo geliyor. Allah belanızı versin sizin ya. Gitti ejder. Of. Ay çok kötü girdik. Çok kötü girdik ya. Çok of. Viego sikti belamızı. Dur kanka. Dur kanka. Ee, devam edelim. Gel Twitch vur şuna iki üç.
Şunu alalım artık, gelin de amına. İnşallah çaldırmayız. Hop şöyle. Tamam. Baronu aldık en azından. Adamlarda soul var ama. Ulan öldüm. Ama. Vallahi ölüyorduk. Postu çizdiriyorduk ha. Şaka maka madafaka ha. Gidelim şu kuleleri açalım, bitirelim, bir şeyler yapalım artık değil mi? Yoksa adamlar yiyecek bizi. Biter bu oyun ya, on beş saniye falan filan şekli. Şöyle bitiririz ya. Biter biter bu oyun. Beyler teşekkür ediyorum izlediğiniz için bu maçı. Umarım ee, güzel bir video olmuştur. Yani olabildiğince güzel bir şekilde oynamaya çalıştık. G G V P.